Şöyle bir şey çıktı ortaya. Mümtaz'er Türköne dedi ki,
Ben cezaevinden çıktıktan hemen bir hafta sonra Devlet Bey'i Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi ziyaret edip teşekkür ettim. Benim öngörüm şöyle. Erdoğan çözüm sürecini baltalayacak. Bahçeli de bunun üzerine Türkiye'yi erken seçime götürecek. Bu yüzden de süreci küçük küçük tırpanlayarak sona erdirmeye çalışacak.
Tayyip Erdoğan diyor, ne yapacak erken seçime giderek yine onun yorumuyla Ekrem İmamoğlu'nun önünü açmış olacak. Ne zaman? 2025'in Kasım ayında. Şimdi Gaffar Yakınca asıl bir gündemimiz Bülent Arınç ve tabii ki MHP ve tabii ki neydi? Mümtaz'er Türköne. Ona geçeceğim. Şimdi şöyle bir şey çıktı ortaya. Dedi ki, bu arada sorayım sana, Mümtaz'er Türköne kimdir? Çok hızlı özetlersen bana.
Mümtaz'er Türköne çok eskiden ülkücü kökenli olduğu söyleniyor. Çok eskiden. Uzun bir dönem Zaman Gazetesi.
Abisi ülkücü şey.
Abisi ülkücü, abisi ülkücü. Liberallerin önemli ismiydi. Liberallerin önemli ismiydi. Zaman Gazetesi'nde yazdı. Fethullahçı terör örgütünün kalemlerinden biriydi. Bundan dolayı da zaten hüküm giydi. Hem tutuklandı hem hüküm giydi. Daha sonra sağlık vesaire sorunları sebebiyle bir kısmı infaz edildi cezasının, bir kısmı affedildi, dışarı çıktı. Mümtaz'er Türköne budur. Önemli bir isimdir o cenahta ama cenahtan
Sağlık sebeplerinden dolayı mı? Yoksa işte iddia edildiği gibi Devlet Bahçeli'nin o çıkışından sonra mı?
ben resmi şeyi söylüyorum, yani resmi sebep bu ama tabii ki herkes biliyor Devlet Bahçeli'nin çıkışı ve hani bu zulme dönüşmesin falan demesi nedeniyle hani Mümtaz'er Türköne'ye sen artık hani bir daha yaramazlık yapma arkadaş, haddini bil ve kenarda dur denildi ama çok da durmamış galiba.
Dedi. Şimdi abi Ahmet Kaya, Ahmet Hakan bugün çok güzel bir yazı yazmış bununla ilgili.
O genetik bir şey, duramıyorlar bu. Liberaller duramıyor.
Yani eskiden FETÖ'nün silahıydı, şimdi diyor fitnenin silahı olmuş. 10 numara bir yazı yazmış. Yani ben o yazıyı çok beğendim. Sen şunu oku, bu Mümtaz'er Türköne şeye söylüyor.
Şöyle diyor. Ben Mümtaz'er Türköne'den alıntı.
Şeyden okuyor. Bu fonlanan bir siteye söylüyor bunu.
Evet. Ben cezaevinden çıktıktan hemen bir hafta sonra Devlet Bey'i Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi ziyaret edip teşekkür ettim. Yaklaşık bir saate yakın sohbet ettik. 4 senedir görüşmüyoruz. Benim öngörüm şöyle diyor ve öngörüsünü söylüyor. Şimdi biz onun öngörüsünü okuyoruz. Aslında çok da belki mühim değil ama çok konuşulduğu için biz de konuşuyoruz. Devam edeyim. Erdoğan çözüm sürecini baltalayacak. Yani çözüm sürecinin gelişmesini engelleyecek. Bahçeli de bunun üzerine Türkiye'yi erken seçime götürecek. Erdoğan çözüm sürecini baltalayacak çünkü Daha önce anlattığım gibi hukuka dönüşün kendi hegemonik gücünü tırpanlayacağını ve kendini enterne edeceğini düşünecek. Bu yüzden de süreci küçük küçük tırpanlayarak sona erdirmeye çalışacak. Süreç dediği şey terörsüz Türkiye çözüm süreci diyor ama bu yani Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan PKK'nın silah bırakma süreci.
Ama diyor ki Tayyip Erdoğan diyor o koltukta, özetle söyleyeyim, o koltukta oturmaya devam etmek için bu süreci baltalayacak ve yine masaya ayak vuracak, kalkın diyecek vesaire. Bu yorumu yapıyor.
Evet.
Ve bunu yaptığında da Devlet Bahçeli diyecek ki sen mi bunu yapan, sen misin bunu yapan, hadi erken seçime gidelim diyecek. Ne yapacak erken seçime giderek? Yine onun yorumuyla Ekrem İmamoğlu'nun önünü açmış olacak. Ne zaman? 2025'in Kasım ayında.
Yani şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Yani Ahmet Hakan'ın o fitne yorumu, evet.
Söylüyorum. Diyor ki FETÖ'cülükten fitneciliğe bir Mümtazer portresi.
Fitne yorumu. Evet.
Dün Fethullahçıların başaracağına inanarak Erdoğan'a saldırıyordu. Bugün muhalefetin başarabileceğine inanarak Erdoğan'a saldırıyor. Fethullahçıların yaşattığı hayal kırıklığı derin bir depresyona sokmuştu bu Mümtazer'i. Bu sefer de hayal kırıklığı yaşarsa aklını oynatması kaçınılmaz diyor.
Evet.
Şimdi İsmail Özdemir, MHP Genel Başkan Yardımcısı, medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı.
Tiye almış. Güzel.
Ben de konuştum. Sinan Burhan'a bir açıklama yaptı dün. Şöyle diyor, biz diyor, bu bizim görüşümüz değil, erken seçim diye bir şey yok. Mümtaz'er Türköne kendi görüşünü belirtmiş. Ama Mümtazer'in bu görüşlerine balıklama atlayanlar çok oldu.
Şamil Tayyar şey yaptı, söyledi.
Şamil Tayyar var. Şamil Tayyar o çıkışı diyor ki Devlet Bey'in bu konuda açıklama yapması gerekiyor diyor. MHP açıklama yapınca o ifadelerin bir anlamı kalmadı. Ama Fehmi Koru ne diyor? Türkiye'nin Erdoğan çözüm sürecini baltalayacak, yani çözüm sürecinin gelişmesini engelleyecek diyor. Bahçeli de bunun üzerine Türkiye'yi erken seçime götürecek. Erdoğan çözüm sürecini baltalayacak çünkü daha önce anlattığım gibi hukuka dönüşün kendi hegemonik gücünü tırpanlayacağını ve kendisini enter falan onu söylüyor. İfadelerini kullanıyor burada. Sonra getir bakalım şeyi, ikinci sayfayı. Siyaset zemini kayış kamuoyu yoklamalarında da yansıyor. Çok partili dönemde aldığı en yüksek oylardan birini 31 Mart yerel seçimlerinde elde etmiş olan CHP'nin son zamanlarda rakibiyle arasını daha da aşmaya başladığı fark ediliyor.
<coughs> Cezaevleri neden orada bulunduklarını kamuoyunun anlayamadığı önemli isimlerle dolu. 10 yıllar sonra yeniden gazeteci ve yazarlığın ikinci adresi olmaya başladı mapushaneler.
Efendim var, devamı da var galiba. Evet. Lafı uzatmaya mahal yok. Erken seçim fazla uzakta olamaz. Bakalım seçimin tarihini yakınlaştırmayı başarabilecek muhalefet yoksa Mümtazer Türköne'nin öngördüğü gibi iş MHP lideri Bahçeli'ye mi kalacak?
Şimdi bir tık geriye saralım az önceki görüntüyü arkadaşlar.
Abicim
Cezaevleri neden orada bulunduklarını kamuoyunun anlayamadığı önemli isimlerle dolu. 10 yıllar sonra yeniden gazeteci ve yazarların ikinci adresi olmaya başladı mapushaneler. Fehmi Koru yazıyor bunu. Mesela ben sana söyleyeyim, kaç tane gazeteci var içeride şu anda? Yani senin bildiğin, tanıdığın, haksızlığa uğradığını düşündüğün gazeteci ve yazar olarak içeride hapishanede kim var şu anda?
benim bildiğim kimse yok.
Benim bildiğim var.
Kim var?
FETÖ'cü.
Yok, ben haksızlığa uğradığını düşündüğün dedin yani.
<laughs>
Haksızlığa uğradığını mı düşünüyorsun FETÖ'cülerin yani?
Kimi kastediyor abi?
Tamam, içeride bugün Türkiye'de hapishanede olanlar, bak bir CHP bir rapor yayınladı.
Evet.
Bak, CHP bir rapor yayınladı. Hapisteki gazeteciler raporu. 1,5 yıl oldu aşağı yukarı. Tek tek ben isim isim inceledim. O listede hapse girmiş olanlar da var, hapiste olanlar da var.
Hı hı.
Yani o yakın zamanda hapse girenler de var. Şükrü Sak dışında gazeteci göremedim. Şükrü Sak gazeteci, şu an ne yapıyor bilmiyorum, nerede yazıyor çiziyor. Bir o vardı. Onun dışında bir gazeteci yok. Hepsi terör örgütü mensubu, ama FETÖ mensubu, ama PKK mensubu. Yani kusura bakma şimdi örgüt gelmiş gazete kurmuş. Örgüt gazete kurunca onlar gazeteci mi oluyorlar? Yani emekçiye bir şey demiyorum yani. Orada çalışan emekçinin günahı yoktur da. Ya kardeşim sen FETÖ için tetikçilik yapmışsın, operasyonculuk yapmışsın. O bir terör örgütü. Şimdi sen daha ne diyelim yani?
Nokta. Nokta.